Bizler de AK Parti olarak e, adaylarımızla beraber e, Doktor Talha Erol Durmaz ve Serkan Bayram Bey ile beraber ve teşkilatımızla beraber sahaya indik. Tabii birçoğunuz biliyorsunuz, e, yirmi altı Nisan Pazar günü e, saat akşamleyin altıda yani on sekizde e, Sayın Genel Başkanımız Ahmet Davutoğlu Bey Erzincan'a teşrif edecekler ve Cumhuriyet Meydanı'nda e, mitingimizi yapacağız. İnşallah coşkulu, kalabalık ve Erzincan'a yakışır bir miting olmasını temenni ediyoruz. Biz teşkilatlarımız olarak buna hazırlandık. E, bütün hazırlıklarımızı yaptık. İnşallah e, en güzel şekilde e, mitingimizi yapacağız.
Sürpriz bir haberle Erzincan ikinci sıra milletvekili adayı olduğumuzu öğrendik. Partimiz bize ne görev verirse emrine amadeyiz. İsterse Hakkari'de bir ilçemizin ilçe başkanlığından tutun, teşkilatından tutun, bekçiliğinden tutun, ne görev verirse teşkilatımızın emrindeyiz. Biz de Erzincan'ımıza hizmet için geldik. Benim Erzincan'la bağlarım çok ciddi bir noktada. Bu şehre sevdam var. Bu şehre hizmet aşkım var. Bu şehri ben çok seviyorum. Kullandığım telefonumdan, araç plakamdan hepsi yirmi dörttür. Biz bu şehrin aşığıyız. İnşallah bu, bu şehirde yapılacak hizmetler noktasında, istihdam noktasında, yatırımlar noktasında ne gerekiyorsa bu kardeşiniz İstanbul'daki tecrübelerini bu şehre aktaracaktır. Ben yüzde yüz Erzincanlı, Erzincan gönüllüsü olan bir kardeşinizim. İnşallah bu çıkmış olduğumuz yolda sizlerin de desteğiyle basınımıza bizi daha iyi anlatması noktasında ben sizlerin de desteğini bekliyorum. Hemşehrilerimin desteğini bekliyorum. Emin olun bu şehirde AK Parti iki sıfır yaparsa bu şehir kazanacaktır. Erzincan kazanacaktır. Erzincanlılar kazanacaktır. Katılımınızdan dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum.
Ee, biz bu şehirde bir şeyler yapacaksak beraberce yapacağız. Herkes elini taşın altına koyacak. Biz de basın mensuplarımızla bu kamu kurum ve kuruluşlarının başındaki müdürler, amirler ve sivil toplum kuruluşlarının başındaki başkanlar ve yönetim kurulları, halkımız, çiftçimiz, esnafımız hepsi birden elini taşın altına koyacak ve beraberce inşallah bu şehri kalkındıracağız, bir noktaya taşıyacağız. Amacımız, gayretimiz bu olacak. Onun için de ben bu toplantıyı önemsiyorum. Biz bütün kurumlarla birlikte, bütün aklı erenlerle birlikte, ortak akılla birlikte bu şehri kalkındıracağımıza inanıyorum.
Yaşayacağız ve göreceğiz. Allah nasip ederse bizim hedefimiz şu. Kim bize bir projeyle gelirse biz o projenin arkasından koşturacağız, olabilirliğini tartışacağız, gündem yapacağız, konuşacağız ve yapabilirsek de sonuna kadar yapmak için gayret edeceğiz. Kim bu şehir için bir fabrika kuracağım derse, bir iş yeri oluşturacağım derse, bir kurum kuracağım derse ve iş sahası açacağım derse açık ve net söylüyorum. Kim bize bununla birlikte gelirse biz kendi kişisel dosyalarını dahi, şirket dosyalarını dahi elimize alacağız. Onların işini bizzati biz takip edeceğiz. Kim olursa olsun, hangi siyasi görüşten olursa olsun, hangi iş sahasında olursa olsun biz Erzincan'a artı bir yapacak olan herkesin yanındayız.